Hytale'dan altı dakikalık yeni bir P V P videosu yayınlandı. Ama şu an için o kadar hype'lanmayın çünkü şu an gördüğünüz P V P her ne kadar tatmin edici ve güzel dursa da fazlasıyla eksik durumda. Herkese merhaba, ben olegro. Bugün yeni paylaşılan P V P videosunu inceleyeceğiz ve ileride nelerin ekleneceğini veya nelerin düzeltileceği hakkında konuşacağız. Başta herkesin dikkatini çeken kısımlarıyla başlayalım. Zırh ve silah çeşitliliği. Hytale üzerinde yapabileceğiniz kılıç, kalkan, hançer, çift elli balta, gürz, yay ve Tatar yayı gibi silahlar bulunuyor. Ayrıca bunun yanında hala gösterilmemiş büyüler var fakat fazlasıyla eksik olduğu için şu anda sunulmuyor ve ilerleyen zamanlarda gelecekler. Bunun yanında bu silah ve zırhların bir sürü varyasyonları var. Videoda gördüğünüz adamantit ve mitril zırhların yanı sıra oyunda bir sürü maden çeşidinden üretilmiş başka zırhlar ve silahlar da bulunuyor. Şu anda bunların kaç tanesi oyunda bilmesek de yine de çeşitlilik çok fazla. Ve oyuna gelecekte tek elli topuz, çift elli uzun kılıç, tek elli balta ve birkaç tane daha silah eklenecek. Fakat şu anda bunların bir imza yeteneği bulunmadığı için ne zaman gelir bilinmiyor. Merak edilen konulardan birisi de eşyalara büyü basmaktı. Simon dediğine göre şu anda böyle bir şey yok fakat ileride eklenecek gibi duruyor. Önceki videolarımda silahların yeteneklerinden ve diğer unsurlardan bahsetmiştim fakat burada hepsini şimdi en baştan alacağız. Oyunda açlık sistemi bulunmuyor. Bunun yerine koşarken, zıplarken, dash atarken ya da yetenek kullanırken harcadığınız bir stamina bulunuyor. Staminayı ve canı yemek yiyerek doldurabiliyorsunuz ya da dolum hızını yemeğin çeşidine göre arttırabiliyorsunuz. Yani evet, açlık sistemi olmasa da oyunda yemekler hala önemli. Bunun yanında sağ altta gördüğünüz şu kısma bir bakalım. Sol tıklama ile saldırı yaparken sağ tıklama ile savunma yapabiliyorsunuz. Normal saldırılar staminanızdan harcamıyor. Fakat bu normal saldırıyı basılı tutarak şarjlarsanız staminanızdan bir harcama yapacaktır. Ayrıca savunma yapmak da aynı şekilde staminadan harcıyor. Bu sayede sonsuza kadar savunmada kalma gibi bir durum olmuyor ve en sonunda savunmadan çıkıyorsunuz. İmza yeteneğine geldiğimiz zaman bütün silahların birbirinden farklı imza yetenekleri bulunuyor. Belirli bir saldırı yaptıktan sonra bu kısım doluyor ve Q tuşuna bastığınız zaman silahın yeteneğini aktifleştirebiliyorsunuz. Mesela kılıçta etrafı savurduktan sonra ileriye doğru bir atılma yapıyor. Gürze geldiğimiz zaman çok hızlı bir şekilde havaya sıçrıyorsunuz ve yukarıdan aşağıya düşüp hasar bırakıyorsunuz. Çift elli baltada etrafınızı ardı ardına dönüyorsunuz ve sürekli bir hasar veriyorsunuz. Hançerlerde ardı ardına çok hızlı vuruşlar yapıyorsunuz. Ve yayda ise üçlü ok kullanıyorsunuz.
Bu videoda fark ettiğimiz şeyler var. Birincisi, biz bu vuruşları yaparken ihtiyacımız olan imza yeteneğini, hasar dışında bir yere kadar önemli kılacak olan geri tepmeyi göremiyoruz. Yani vurduğumuz karakter hiçbir hasar türünden dolayı itilmiyor. Ve bunun dışında karakterler iç içe bulunabiliyor. Bunlar ilerleyen zamanlarda düzeltilecek. İkincisi, oyunda atılma özelliğinin çok abartı olması. Eğer ki staminanızı sürekli arttıracak iyi bir yemek bulursanız kanguru gibi hızlı hızlı nefes vermeden çok uzak mesafelere gidebilirsiniz demek. Bu hoş bir şey olsa da eğer ki dengeden bahsedeceksek fazlasıyla dengesiz bir durumda. Ve şu an için Simon dediğine göre bu hançer ile atılma seyahat yapamayacak kadar nerflenecek. Fakat ne zaman olur belli değil. Üçüncüsü, oyunda her öldüğünüzde yüzde on dayanıklılık kaybı yaşıyorsunuz. Peki nedir bu? Dayanıklılık kaybı her öldüğünüzde zırhlarınızdan ve eşyalarınızdan giden candır. Evet, soracağınız soruları biliyorum, o yüzden sizden önce Simon'a sordum. İlk olarak neden silahlarda dayanıklılık gözükmüyor da sadece zırhlarda gözüküyor sorusunun cevabını Simon, silahlar için dayanıklılık kullanıp kullanmayacağımızdan emin değiliz. Ama keşif modunda bu çok önemli değil dedi. Yani evet, normal oyun modunda silahların bir dayanıklılığı yok ve sonsuza kadar kullanabiliyorsunuz. Onun dışında bu özellikten kaynaklanan bir soru daha aklıma geldi ve onu da sordum. Sorum şuydu. Her ölündüğünde yüzde on dayanıklılık kaybediliyor ve bu envanterin oyuncuda kaldığı oyun stillerinde fazlasıyla görülüyor. Hytale üzerinde envanter koruma açık olarak mı geliyor diye sordum ve Simon cevabı, bazı malzemelerinizi ve dayanıklılığınızı kaybedersiniz. Fakat envanterinizi korursunuz. Mesela öldüğünüzde envanterinizdeki kaynakların yüzde ellisini kaybedersiniz gibi. Bu kaybedilen kaynaklar yere mi düşüyor yoksa yok mu oluyor kesin değil. Fakat P V P'de düşük seviyede de olsa lootlama taraftarı bir insanım. O yüzden umarım kaynaklar silinmiyordur. Dördüncü ve sonuncu olarak görülen şey ise sağlık çubukları. Bazı yerlerde fazlasıyla büyük ya da kötü durabiliyor. Ayrıca sağlık çubuklarını sevmeyen oyuncular da bulunuyor. Simon'ın bunun cevabı ise bunun yanlış renderlandığı ve ölçeklenmediği üzerineydi. Ve ilerleyen süreçte bunlar düzeltilecek ve ayrıca rahatsız oluyorsanız sağlık çubuklarını kapatabileceksiniz. Bu kısımlar dışında genel bir konuşma yapmak ve görüşlerimi söylemek istersem aslında bayağı bir öfkeliyim. Bunun sebebi P V P'nin şu anda eksik olmasıyla yakından uzaktan alakası yok. Beni dört beş yıl önce takip etmeye başlayan kişiler çok olsa da benim Hytale içerikleri üretmeye başlamam ve yakından takip ettiğim süre bu yıl itibariyle sekiz yıl oldu. Yani başından beri. Bunca yıldır bu içerikleri yaparken en küçük konulardan spekülasyonlar yapmak ya da videolar çıkartmak çok ama çok zorlu bir süreç oluyordu. Büyük bir haber ya da içerik beklemek Riot'tan tamamen imkansızdı. Ve son altı yılı neredeyse içerik kıtlığıyla geçirdik. Oysa ki bu son bir ayda yapılan paylaşımlardan anlıyoruz ki konuşacak, anlatılacak ve sunulacak büyük küçük o kadar şey var ki bildiğim bunca zamandır görmezden gelinmişiz.
Hayır efendim, ben de oyun geliştirmenin ve vizyonun ne olduğunu bilen bir insanım. Eğer ki bir projeyi bekleyen kişi sayısı ve heyecan bu kadar yüksek olmasına rağmen alıyorsan ve geliştirme sürecini radikal sebeplerden dolayı yıllarca ve yıllarca uzatıyorsan, hiç değilse tamamlanmamış olsa bile pazarladığın oyunun ne olduğunu kitleye açıklaman lazım. Bu altı ayda ya da bir yılda bir atılan blog yazılarındaki bakın bunlar planladığımız Q-back'ler veya bundan altı ay sonra gelen bakın rengi değişmiş skaraklar gibi olmaması gerekiyordu. Bunun yerine geliştirmeye devam ettiğiniz süreçte demek istiyorum, fakat belli ki son dört beş yılda neredeyse yeni oyun motoruna odaklanmaktan dolayı fazlasıyla oyun içeriği kısmı eksik geçmiş. Her ne kadar binlerce belki de on binlerce konsept tasarımı ellerinde olsa bile bunların hepsi yeni oyun motorunda cilalanmayı beklediğinden bir o kadar anlamsız kalmış. Size öyle bir saçmalıktan bahsediyorum ki Hytale'ın ışıklandırması hakkında bir yıl sonra attığı blog posttaki o ışıklandırma sistemi geçen günlerde fazla bir satır kullanılmadan sadece bir gün içerisinde şu anki hytale oyun motoru üzerinde yapıldı. Yani yeni oyun motorunda bize pazarladıkları bütün o küçük özellikler zaten şu anki oyun motorunda da optimize olarak yapılabilir özelliklerdi. Tabii ki yeni oyun motoru daha optimize, daha güçlü bir şekilde gelecekti fakat ana özellikler bize çok eksik bir şekilde sunuldu ya da hiç sunulmadı. Peki crossplay? Geçenlerde bunun konusu açıldı ve merak etmeyin, ileride oyun mobile çıkacak diye oyun motorunu veya hiçbir şeyi değiştirmeyecekler. Bu sayede yaptığınız modlar vesaire güvende kalacak. Buradaki konu şu, oyun Minecraft üzerinde olduğu gibi asla ikiye bölünmeyecek, Bedrock ve Java gibi ve tek versiyon olarak kalacak. Ayrıca şu an Java sunucularını diğer platformlarda çalıştırmak için Slyke'in de dediği gibi bu bir sorun olsa da engelleyici bir faktör değil. Çünkü bu kodlar çevrilebiliyor. Bundan daha büyük bir sorun yeni oyun motorunda çıkmış olsaydı bile karşılarına çıkacak olan politika ve uyumluluk sorunu olurdu. U G C dediğimiz bir şey var. User Generated Content. Oyuncuların yaptığı haritalar, dünyalar, modlar, asetler, harici sunucular vesaire. Mesela Nintendo'dan örnek vereyim. Nintendo kullanıcının yazdığı dinamik kodun çalışmasını, runtime script execution'ı, oyuncu modlarının native davranış üretmesini ve buna benzer bazı birçok kısmı kısıtlıyor. Çünkü çok fazla güvenlik sorunu ortaya çıkartıyor. Mesela Roblox Switch'te script tarafı bayağı bir kısıtlıdır. Birçok U G C özelliği ya kapalıdır ya da sandbox içindedir. Mesela ayrıca şunu da isterler. Tüm internet trafiği sadece onaylı endpointlere gitsin. Yani en başına verilen sunucular ile bağlantı kursun ve sonrasında gelen sunucular ile bağlantı kurmasın gibi. Bu yüzden dinamik I P ve custom server olayları bayağı bir kısıtlamaya tabi veya yasaklı. Bu crossplay kısmını burada kapatalım çünkü bu konuyu en baştan konuşmak istesem videonun süresini ona katlarız ve zaten mantığı anladınız. Ayrıca şimdiden söyleyeyim, oyunu mobile getirmek düşündüğünüz kadar kolay bir iş değil. Çeviri katmanını inşa etmek ve platformu optimize etmek neredeyse yıllar alır. Ve bundan sonra artacak maliyetleri sırf bu işin alacakları yirmiden fazla personeli ve iki üç katına çıkacak olan bakım maliyetlerini hesaba katmıyorum bile.
O yüzden şu an için oyunun belli bir konumda durmasını ve bu tarz atılımlara hazır olup olmadıklarını öğrenmemiz gerekiyor. Daha oyun çıkmadan ve süreci görmeden bu kısımlar hakkında yorum yapmak fazlasıyla zor. Simon oyunu finanse etse bile sonuçta oyun kendi kendini yürütebiliyor olması gerekiyor. P V P kısmı hakkında konuşmak istersem videonun başında da söylediğim gibi fazlasıyla tatmin edici ve keyifli duruyor. Önümüzdeki yakın zamanlarda dengeleme olmayacak olsa bile eksik olan geri tepme gibi özellikler eklenecek ve yeni silahların imza yetenekleri hazır olduğu zaman onları da göreceğiz. Bu aynı zamanda büyü kısmı için de geçerli bir durum. Bu arada YouTube katıl kısmı geçtiğimiz haftalarda açıldı ve üye olan kişilere çok teşekkür ederim. Ayrıca hytale satın alırken olegro kodunu kullanarak da gelecekteki projelerim için bana destek verebilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Olegro kaçar.